Denizli Rema makineden ceviz kurutma ve soyma makineleri, ceviz soyma makineleri aldım. Olağanüstü memnunum. Kurutmada, bilhassa kurutmada yağışlı havalarda çok mükemmel kurutmalar yaptı ve yağmurlu havalarda ceviz kurutacak boş alan olmadığı için kurutma makinelerinden çok iyi miktarda faydalandık. Hem 1 tonluk ve 2 tonluk makineler var. Onlardan şey yapmış. Aynı zamanda soyma makinesi, rema soyma makinesi, ceviz soyma makineleri büyük ve küçük onlardan aldık. Sonra küçüğü değiştirip büyük aldık. O konuda da yardımcı oldular. Rema'dan oldukça memnunuz ve ufak tefek şikayetlerimizde hemen değerlendirmeye alıyorlar. Yani öyle uzatıp zaman bugün gelelim yarın gelelim olayları falan olmaya yani. Onun için zamanında gelip değerlendiriyorlar. Arıza marza oldu, elektrik arızası bilmem şey olduğu zaman gelip hemen anında müdahale ediyorlar. Fakat kurutma dediğim başta anlattığım gibi yağışlı havalarda çok büyük problem. Bizim burada ben Çal Mahmut Gazi'de Ekim ayının 15'inde falan hasat başlıyor. O aralarda yağışlar bilmem neler yağışlar olduğu için sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Ve böyle kurutma makinesi olmayan arkadaşlar seraları üstü kapalı naylon örtüyorlar. O sağından solundan su giriyor. Bilmem ne oluyor. Geç kurutuyor serada olunca. Fakat kurutma çok iyi. Rema makinenin bilhassa son yaptığı makine homojen ve eşit kurutma. Yani içine attığın cevizi her tarafını eşit bir şekilde kurutuyor. Yani bir tarafını nemli, bir tarafını şey falan değil. Yani her tarafını aynı sıcaklıkta çok şahane bir makine yapmışlar. İnsanlara yani bu tür ürün olan 1 ton, 2 ton, 5 ton ceviz olan insanlara tavsiye edilebilir. Çok iyi bir makine. Tabii insanlar da hemen gidip yerinde de görebilir. Kullanılan yerlerde de gelip bakabilirler. Mahmut Gazi'de mesela Çal Mahmut Gazi'de kullanıyoruz. Aynı zamanda birkaç tane burada aynı iki tane bir komşu, bir tane ben aldım, bir şey yaptım. Büyük makine aldık. Görebilirler yani yerinde. Yerinde görebilirler.
Şeyde kurutma, sera bırak açığı sera altında, şey altında, naylon altında kurutma 10 gün 15 gün sürüyor. Fakat makinede 50 saat civarında. Yani 1 2 gün, 2 gün, 2, 2,5 gün de kuruyor. Ve iyi yani randıman iyi. Ceviz sezonu başladığı zaman makine çalışırken o kuruyuncaya kadar ikinci bir makinenin alacağı haznesine alacağı cevizi gidip hasat edebiliyorum. Makine çalışırken, orada çalışırken onu soyup hazırlıyorum. Öbür günü boşaltıp yenisini koyabiliyorum anında. O şekilde yani çok işçilikten avantajı, her türlü avantajları var. Rema üretenlerine, çalışanlarına teşekkür ediyorum.